Bugünkü oynanan futbolda biz kalite olarak memnunuz ama netice olarak memnun değiliz. 2 haftadır net pozisyonlar yakalıyoruz. Bunları gol yapamadık. Bu da futbolcularımızın tecrübesiz oluşu. Tabii karşımızda Süper Lig tecrübesi olan bir takım vardı. O takımla oturmuş bir kadrosu var. Onlarla oynamak bizim futbolcularımız için biraz daha zorluk çıkardılar yani bize pozisyon olarak. Fakat biz böyle tempolu, efendim kale önünde üretken olursak ilerideki haftalarda daha net pozisyonlar yakalar, golleri yaparız. Fakat işte dediğim gibi daha oyuncularımızın birkaç tanesi daha tam antrenman eksiklikleri var. Tette olsun bunlardan bir tanesi. İşte pozisyonları da o buluyor. İşte bunlar tam giderilirse önümüzdeki haftalarda daha verimli bir takım oluruz. Daha oturmuş bir takım oluruz. 3 puanı inşallah bu hafta alırız diyorum. Yani Keçiörengücü de zor bir rakip ama ona göre de hazırlıklarımızı yapacağız.
Sorusu olan arkadaşımız var mı? Teşekkürler hocam.
İyi akşamlar.